Konuşarak Öğren Kuruluş Hikayesi. İTÜ Ayazağa KOSGEB Teknoloji Merkezi'nden Memphis'e uzanan yolculuk. İngilizce öğrenmek isteyenler için güvenilir ve etkili bir platform arayışı çoğu zaman kafa karıştırıcı olabilir. İşte tam da bu noktada Konuşarak Öğren köklü geçmişi ve akademik temelleriyle öne çıkıyor. Konuşarak Öğren'in hikayesi iki bin dokuz yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Ayazağa kampüsünde bulunan KOSGEB Teknoloji Geliştirme Merkezi'nde başlıyor. Konuşarak Öğren bu akademik ortamda gelişerek ve büyüyerek İngilizce öğrenme alanında yenilikçi ve etkili çözümler sunan bir platforma dönüşmüştür. Ancak Konuşarak Öğren'in yolculuğu burada bitmiyor. Platform, Amerika Birleşik Devletleri'nin Memphis şehrinde de bir ofise sahip. Bu ofis, ana dili İngilizce olan ve deneyimli eğitmenleri tam zamanlı ve kadrolu olarak bünyesinde bulunduruyor. Bu sayede Konuşarak Öğren öğrencileri dünyanın farklı yerlerinden gelen ve İngilizceyi en doğru ve akıcı şekilde konuşan eğitmenlerle ders yapma imkanına sahip oluyor. Konuşarak Öğren'i tercih ederek güvenilir ve köklü bir platformda İngilizce öğrenirsiniz. KOSGEB Teknoloji Geliştirme Merkezi'nin bilgi birikimi ve teknolojik altyapısından faydalanırsınız. Yenilikçi ve etkili öğrenme yöntemleriyle İngilizcenizi geliştirirsiniz. Ana dili İngilizce olan ve deneyimli eğitmenlerle ders yaparsınız. Hedeflerinize daha hızlı ve güvenli ulaşırsınız. Eğer siz de İngilizce öğrenmek için güvenilir ve etkili bir platform arıyorsanız Konuşarak Öğren'i tercih edebilirsiniz. Hemen ücretsiz deneme dersine katılın ve İngilizce öğrenme yolculuğunuza başlayın.